Selam değerli dostlarım. Bugünkü sohbetimde çok eşlilik konusunu konuşmak istiyorum. İslam'a göre çok eşlilik var mıdır? Varsa bunun delilleri nelerdir? Hangi ortamda çok eşlilik yapılabilir? Bir defa İslam dini her zamana, her zemine, her ortama çözümler sunan bir dindir. Eğer her zaman ve zemin için çözümü olmayan bir dinden söz ediyorsak bu yaratanın gönderdiği bir din olamaz. Eğer insanlığı aydınlatmak için, onlara her ortama dair çözümler sunmak için bir din gönderilmişse mutlaka her sorunun, her problemin, her ortam şartının kendine özel çözümlerinin Kur'an-ı Kerim'de olması lazım. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman çok eşlilikten bahseden ayetler vardır. Bunlardan birisi 4. surenin 3. ayeti. Nisa suresi 3. ayetinde şöyle diyor. Meal olarak, eğer yetimlere hakkaniyetli olamamaktan korkarsanız sizin için hoşluğu ve uygunluğu olan yetim olmayan kadınlardan ikişer, üçer, dörder nikahlayın. Eğer kadınlar arasında adalet yapamamaktan korkarsanız nikahlanma noktasında bir tanesiyle ya da zaten evlilik sözleşmenizde olan ile yetinin. Böyle olması adaletli olamamanız noktasında daha düşük bir risk olur. Ayetin metnine baktığımız zaman ve in khiftum alla tuksidu fil yetama. Burada yetama kelimesi geçiyor. Meale bakıyoruz, yetim kızlar diye çevrilmiş. Oysa yetama yetim kızlar demek değildir. Yetama erkek ya da kız fark etmez. Bir cinsiyet belirtmez. Yani erkek kız bütün yetimleri ifade eder. Dolayısıyla burada meallerde çevrildiği üzere yetim kızlar hakkında adaletsizlikten korkmak. Yani burada mesele yetim kızlarla evlenmek gibi sunuluyor. Bir defa yetim kızlarla evlenilmez. Öyle bir şey olmaz. Yetişkinle evlenilir. Yetimlere hakkaniyetli olamamaktan korkarsanız dediği için burada evlenilecek olan yetimlerden söz edildiği zannediliyor. Halbuki ortam şartlarında yetim kalmış kadınlar, yetim kalmış çocuklar var. Anneleri dul. Yani erkekler ölmüş, bazı kadınlar dul kalmış ve bunların çocukları yetim. Şimdi birileri kalkıyor, bu dul kadınlarla evlenerek sözüm ona iyilik ayağına dayatıyor. Onun çocuklarına da sahip çıkarım havasına giriyor. Ayet baştan uyarıyor. Yani sizin iyiliğinize ihtiyaç yok. Eğer ki böyle bir risk varsa baştan böyle bir risk durumuna yeltenmeyin. Baştan doğru karar verin. Yoksa sizin iyiliğinize hiç kimsenin ihtiyacı yok. Gerçekten iyilik yapmak istiyorsanız şu riskleri görün ona göre. Şimdi bir dul kadınla evlendiniz ve bunun yetim çocukları var. Yani ölen kocasından yetim çocukları var. Ve o kadınla evlendiğiniz zaman o çocukların üvey babası konumuna geçiyorsunuz. Onların idaresiyle ilgilenme durumunuz oluyor. Onların mallarına çökme riskiniz var. Ayrıca onlara sert davranma ve onlara kırıcı olma, zulmetme riskiniz var. Dolayısıyla böyle bir risk durumu varsa kendinizi böyle bir düşünün. Allah kalbinizi biliyor. Hesabını ona vereceksiniz. Eğer ki dul bir kadınla evlendiğiniz zaman o kadının yetim çocuklarına haksızlık etme durumunuz olacaksa sizden kimsenin iyilik istediği yok. Allah size gidin onlarla, o dul kadınlarla evlenin, böyle bir emir durumu söz konusu değil. Eğer böyle bir risk varsa mâ dâbe leküm minen nisâi, sizin için böyle bir risk oluşturmayacak kadınlarla evlenin. Mesna, sülas, ruba. İkişer, üçer, dörder. Şimdi burada ikişer, üçer, dörder diyor. Fatır Suresinin 1. ayetinde de meleklerle ilgili olarak ikişer, üçer, dörder diyor. Yani baktığınız zaman 35. surenin 1. ayetini açıyoruz. Fatır Suresi 1. ayet. Orada da uli ecnihatin mesna sülas ruba. İkişer, üçer, dörder kanatlı melekler. Burada meleklerin kanadını, sayısını iki kanatlı melekler var, üç kanatlı melekler var, dört kanatlı melekler var anlamında değil. Yani ikişer, üçer, dörder, beş, yani gidebildiği kadar gider bu. Buradaki kanat yön demektir.
Yani meleklerin farklı yönleri, farklı görevleri, farklı işlevleri var. Öyle tek bir görevle görevli değiller. Birçok yönleri var meleklerin. Şimdi bu evlilik ayetinde de eğer dul bir kadınla evlendiğiniz zaman onların yetimlerine karşı haksızlık durumu oluşacaksa, böyle bir risk varsa, böyle bir risk oluşturmayacak olan, sizin için uygun olan kadınlardan ikişer, üçer, dörder evlenin. Ha, ne zaman? Bakın burada iki evlenin, üç evlenin, dört evlenin değil. İkişer, üçer, dörder. Bir toplum düşünün. Şimdi bu toplumda erkekler bazı doğal durumlar, olağanüstü durumlar sebebiyle ölmüşler. Kadın sayısı erkek sayısının belki 1'e 6 katı olabilir mi? Olabilir. Şimdi böyle bir durumda İslam'a göre tek eşlilik vardır. Bir erkek iki kadınla evlenemez. Yahu kadın ikinci bir eş olmayı kabul ediyorsa, anlaşıyorlarsa böyle bir ortamda siz kadınların evlenme ve anne olma hakkını nasıl elinden alabilirsiniz? Böyle bir ortamın İslam'da, Kur'an'da bir çözümü yok mu? İkişer, üçer, dörder dediği zaman toplumdaki dengeyi anlatır. Mesela benim en son baktığım geçen yılki TÜİK verilerine göre Türkiye'de kadın sayısı %49, erkek sayısı 51 civarıydı. Yani bir erkeğe bir kadın bile düşmüyor. Böyle bir ortamda iyi birer bile düşmüyor ki kaldı ki ikişer, üçer, dörder olsun. Böyle bir ortamda imam nikahıymış, yok, yok bilmem ne nikahıymış. Resmi olarak devlet ikinci bir eşe mani olmalıdır. Çünkü toplumsal denge açısından ikinci bir eş alma hakkı hiç kimseye mümkün değildir. Fein khiftum ella ta'dilu, eğer adil olamamaktan korkarsanız o evleneceğiniz kadınlara, yani toplumsal denge gereği birden fazla kadınla evlendiğiniz zaman onlara da adil olamayabilirsiniz. Yani bir tek kadınların ikinci eş olmayı kabul etmesi de mesele değil. Sizin de hakkaniyetli, adaletli olmanız lazım. Eğer böyle bir yükü kaldıramayacaksanız, eşler arasında adaleti sağlayamayacaksanız birden fazla eşlilik sizin için uygun olmaz. O zaman fevahideten, burada fenkihu diye başladığı için nikahlanın, evlenin dediği için fevahideten nikahıyla yetinin demektir. Yani çok kadınla evlendiğiniz zaman onlar arasındaki adaleti sağlayamama riski var. Onlara hakkaniyetli olamama riski var. O zaman bir tanesinin nikahıyla yetinin. Ev yahut da yani bir başka deyişle ma meleket eymanukum. Zaten sizin nikah sözleşmeniz altında olanın nikahıyla yetinin. Zalike edna ella ta'ulu.
Bu adaletten ayrılmamanız açısından daha az bir risk durumudur. Daha uygun bir durumdur. Şimdi bu ayete baktığımız zaman çok eşlilik olduğu net. Bazı arkadaşlar buradaki fenkihu ifadesini inkihudur bu. Çünkü feenkihu değil. Sülasiden feinkihu vasıl hemzesidir. İnkihu'nun hemzesi. Dolayısıyla fenkihu nikahlanın demektir. Bunlar diyorlar ki buradaki feenkihu'dur, nikahlayın demektir. Ve buna örnek olarak da Nur suresinin 32. ayetini, yani 24. surenin 32. ayetini delil getiriyorlar. 24. surenin 32. ayetine baktığımız zaman orada kullanılan kelimenin inkihu değil enkihu olduğunu göreceğiz. Yani hareke olarak baktığımız zaman bunlar harekeyi değiştiriyorlar. Halbuki 24. surenin 32. ayetine baktığımız zaman ve enkihu, bakın burada hemze harekelidir. Yani bu enkehe, yunkihu, inkahen ifal babından gelir. Bu evlendirin demektir. Şimdi diğer ayette kelime fe, bakın burada hemzenin harekesi yok. Fe inkihu demektir. Hemze vasıl hemzesi olduğu için düşmüştür. Fe enkihu değil, fenkihu olmuştur. Dolayısıyla buradaki evlendirin değil, evlenin demektir. Şimdi diyelim ki ikişer, üçer, dörder kadınları evlendirdik. Bunda adaletsizlikten korkmak nasıl bir şey? Yani bağlam olarak da yapılan bu yorum doğru değil. Yani kadınları ikişer, üçer, dörder evlendirin. Eğer onlara da adaletli olamamaktan korkarsanız o zaman bir taneyi evlendirin. Yani nasıl olacak bu? Yani evlendirdiğiniz kadınlara adaletli olamamak ne demek? Burada evleniyorsunuz, sizin nikahınızın altında oluyor. Dolayısıyla nasıl ki dul bir kadınla evlendiğiniz zaman sizin sorumluluğunuz altındaki yetim çocuklara adaletsizlik riskiniz varsa, nikahınız altında birkaç kadın olduğu zaman, birden fazla kadın olduğu zaman onlara karşı da adaletsizlik riskiniz var. Eğer bu riske düşecekseniz yine aklınızı başınıza alın. Sizden hiç kimseye iyilik yapmanızı istemiyor. Doğal şartlar altında evlilik ihtiyacınız var. Evlenecekseniz kimseye de haksızlık etmeyin. Sizin için adaletsizlik riski olmayanı yapın. Tek eşle, tek eşin nikahıyla yetinin. Yahut da zaten evlisinizdir. Nikah sözleşmeniz altında. Ev ma meleket eymanukum o demek. Nikah sözleşmeniz altında olanın nikahıyla yetinin demektir. Yani bu Nisa suresinin 3. ayetine baktığımız zaman Şartlar gerektirdiğinde erkek kadın oranı bozulmuş olduğunda, kadınların oranı erkeklere göre çok olduğunda iki tarafın karşılıklı rızasıyla herkes de kendi iç muhasebesini yaparak çok eşlilik olabilir. Bunun şartlarını zaten konuşmuş bulunuyoruz. Şimdi bundan başka şunu da vurgulamam lazım, söyledim ama burada Diyanet çevirisine baktığınız zaman ne diyor Diyanet çevirisinde? Eğer velisi olduğunuz yetim kızlar ile evlenip onlar hakkında adaletsizlik etmekten korkarsanız. Bir defa yetama, yetim kızlar demek değil. Yetama, yetimler demek. Erkek kadın fark etmez. Buradaki yetimlerin ayetteki ilgisi şu. Yetimlerin anneleriyle evleniyorsunuz. Dolayısıyla yetimlerin sorumluluğu üzerinize geçiyor. Onlarla olan ilişkinizde onların babalarından olan mirasına konma durumunuz olabilir vesaire. Zulmetmiş olabilirsiniz. Zaten ayette bağlamına baktığımız zaman yetimlerin mallarından söz ediliyor. Nikah çağına vardıkları zaman nikah çağına varmamış bir yetimle nasıl evleneceksin zaten? Evlendiği zaman, nikah çağına vardığı zaman onun ne yapacaksınız? Mallarını vereceksiniz eğer rüştüne ermiş ise. Burayı kafamızda oturtabilmek açısından bağlamda mealini bir okuyalım inşallah. Yetimlere mallarını verin. Kötü olanı iyi olanla değiştirmeyin. Onların mallarını kendi mallarınıza katıp yemeyin. Bu büyük bir vebaldir. Eğer yetimlere hakkaniyetli olamamaktan korkarsanız sizin için hoşluğu ve uygunluğu olan yetimi olmayan kadınlardan ikişer, üçer, dörder nikahlayın. Eğer kadınlar arasında adalet yapamamaktan korkarsanız nikahlanma noktasında bir tanesiyle ya da zaten evlilik sözleşmenizde olan ile yetinin. Böyle olması adaletli olmamanız noktasında daha düşük bir risk olur. Kadınlara nikahlanma ikramlarını bir bağış olarak ödeyin. Eğer ondan bir şey size uygunlukla kendiliğinden verirlerse hoşlukla, afiyetle yiyin. Allah'ın idarenize bıraktığı mallarınızı düşüncesizlere teslim etmeyin. Onlarla geçimlerini ve giyimlerini sağlayın. Kendileriyle iyilik olarak kabul gören bir durum üzere konuşun. Yetimleri nikah çağına varıncaya kadar deneyin. Yukarıdaki yetimler, o yetimler, yetim çocuk varsa, yetim kızlarsa burada bu ayetin ne anlamı kaldı?
Burada sizin sorumluluğunuz altına girmiş, annesiyle evlendiğiniz için yetimler var. Yetimleri nikah çağına varıncaya kadar deneyin. Eğer bir olgunluklarını görürseniz mallarını kendilerine verin. Rüşte ulaşmışlarsa mallarını verin. Büyüyorlar diye saçıp savurarak tez elden mallarını bitirmeye kalkışmayın. Yani yukarıda böyle bir risk varsa demişti. Yetimlere hakkaniyetli olamama riski varsa yetim olan kadınlarla evlenmeyin demişti. Burada da bu riskin açılımı söz konusu. İhtiyacı olmayan bundan çekinsin. İhtiyacı olan iyilik olarak kabul gören durumda yararlansın. Mallarını kendilerine teslim ettiğiniz zaman teslim ettiğinize dair şahit bulundurun. Hesap görücü olarak Allah yeter. Peki başka bir ayet var mı? Yetimlerle evlenmenin, yetimlerin anneleriyle evlenmenin ayeti olarak gördüğümüz, burada eğer yetimlerin anneleriyle evlenirsek yetimlere adaletsizlik olacağı riski sebebiyle başka kadınlarla toplumsal dengeye göre ikişer, üçer, dörder evlenebilirsiniz dendiğine göre buradan biz çok eşliliğe bir delil çıkaracaksak, peki bundan başka var mıdır? Çok eşlilikle ilgili Kur'an-ı Kerim'de başka bir delil var mıdır? Sadece bu ayet midir? Tabii ki hayır. Hayır, bu ayet değil. Bunun haricinde yine Nisa suresinin 23. ayetine bakacağız. Nisa suresinin 23. ayeti Estağfirullah hurrimet aleyküm diye başlıyor. Hurrimet aleyküm, yani size şunlarla evlenmek haram kılınmıştır. Burada eğer tek eşlilik diye bir şey olsaydı, yani şartlar oluştuğu zaman ikinci bir eş alma durumu olmasaydı, burada iki kadını bir arada nikahlamanız da size haram kılınmıştır derdi. Tam aksine burada söylenen şey iki kız kardeşi aynı anda nikahlamanız size haram kılınmıştır. Baktığımız zaman 23. ayete iki kız kardeşi birlikte almanız da size haram kılınmıştır. Yani bir nikah altında iki tane kız kardeşin bulunması olası değil. Şimdi ve en tecme'u, cem etmeniz, bir arada bulundurmanız beynel uhteyni, yani bir nikahta iki kız kardeşi bulundurmanız haram dendiğine göre demek ki kız kardeş olmayanları aynı nikah altında bulundurabilirsiniz. Bu net yani. Şimdi bu ayet burada varken bazı tevillere giderek ayetin olağanüstü durumlarla ilgili, toplumsal kadın erkek dengesiyle ilgili çözümünü görmezden gelip bir tek bulunduğumuz zamanla ilgili konuşarak yok işte Araplar çok evleniyordu. Arapların bu anlayışına göre Kur'an-ı Kerim geldi. Ya bir toplumun anlayışına göre bir kitap gelecek ve o toplumun anlayışına göre o toplumun yanlışlarını düzeltmeyecek, o toplumun anlayışına göre konuşacaksa öyle bir kitaba ne gerek var? Hiç Allah böyle bir mesaj gönderir mi? Nasıl bir Allah tasavvurumuz var? Bu anlaşılabilir gibi değil. Dolayısıyla hurmet aleyküm ummehatukum diye başlayan Nisa suresinin 23. ayetinde iki kız kardeşi aynı nikah altında cem etmek de size haram kılınmıştır dendiğine göre demek ki kız kardeş olmayan iki kadını aynı nikah altında cem etmek mümkündür, olasıdır. Yani bu haram değildir. Biz kendimizi Allah'ın yerine koyup ayette bir kimsenin toplumsal denge durumuna göre ikinci bir eş olması, bir erkeğin ikinci, üçüncü bir eş alması ayete göre mümkünken işte ayette o günkü şartlarda bunu söylemiştir de işte kadınlar çok evleniyordu da falan filan diyerek bizim kendimiz sanki Kur'an'ın tercümanı bizmişiz, Kur'an kendini anlatamıyormuş gibi böyle bir hüküm ihdas etmeye kalkışmamız, böyle bir yasak getirmeye kalkışmamız, Kur'an'ın söylediğini anlamaya çalışmak değil, olsa olsa Kur'an'ı hevamıza göre, eğilimimize göre yorumlamak olabilir. Bir ayet de yine Nisa suresinde 129. ayette söz konusudur. Bu ayette de Nisa suresinin 129. ayetinde de bir erkeğin nikahı altında birden fazla kadın olduğu zaman ve bu kadınlardan biriyle problemi olduğu zaman, uygunsuzluk durumu olduğu zaman, uyuşamama durumu olduğu zaman bir çözüm önerisi, bir yol gösterme söz konusu. 129. ayete bakalım. Şöyle diyor. Ne kadar çabalasanız da kadınlar arasında adaleti sağlamaya güç yetiremezsiniz. Yani risk durumu var. Güvenemiyorsanız evlenmeyin. Ama evlendiniz. Evlendiğiniz zaman da yine ne kadar iyi niyetli olursanız olun insan doğası gereği mutlaka sıkıntılar olacaktır. Böyle bir sıkıntı halinde Rabbimiz bir öğüt veriyor. Diyor ki o halde tamamen bir tarafa meyledip de bir kadını askıdaymış gibi sanki sizinle hiçbir bağı, bağlantısı yokmuş gibi yalnızlığa itmeyin. Eğer uzlaşıp anlaşırsanız ve uygun iradeli olursanız elbet Allah mağfiret edicidir, iyilikle muamele edicidir. Yani bir insan hayatta yaptığı her tercihinde uygun iradeli olmalı, empati kurmalı, kendisini karşı tarafın yerine koymalı. Evleniyorsa Bir baba olarak kendi kızlarının yarın evleneceğini düşünmeli. Kendi canlarına, göz bebeklerine yarın evlendirdiği zaman eşlerinin nasıl davranması gerektiği konusunda empati yapmalı. Senin evlendiğin, eş edindiğin kadın da bir insan ve bir insan evladı. Dolayısıyla onun haklarını gözetmen gerektiğini bilmelisin. Hakkaniyetli olmalısın. Mutlaka bu durumları dikkate almalısın. Kin ile, nefret ile, çözümsüzlük üzerine karşı tarafı zora çıkarmak, düşürmek, intikam almak vesaire saiklerle davranmak takvalı yani uygun iradeli bir insan için yakışır bir durum değildir. Benim kanaatim, özetleyecek olursam, İslam her tür ortam için çözümleri olan bir dindir. Kadın erkek dengesi bozulduğu zaman, kadınların sayısı erkeklerden fazla olduğu zaman bu denge durumuna göre ikişer, üçer, dörder karşı rıza ile kadınlar ikinci bir eşe rıza gösteriyorsa, erkek ikinci bir eş almak istiyorsa toplumsal şartlara göre yani bunun cevazı vardır. Bu haram değildir. Bu yasak değildir. Ama <clears throat> riskleri vardır. Bu riskleri elini vicdanına koyacaksın, düşüneceksin. <clears throat> Kaç iyilikten, kurtul kötülükten misali. Öncelikle kendin iyi bir insan olmaya çalışacaksın. Öyle menfaatin peşinde koşmayacaksın diyorum. Benim acizane anladığım budur. Sizinle paylaşmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize selamlar, sevgiler diyorum. Esenlikle kalınız.